1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 109 Gün Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 109 Hazırlık çalışması. Yakın çevrenizden geçen tarihi ticaret yolları var mıdır? Varsa hangileri olduğunu belirtiniz. Cevap: İstanbul, tarihte İpek Yolu ve Baharat Yolu gibi önemli ticaret yollarının kesişim noktasında yer alır. Bu yollar, Asya ile Avrupa arasında malların geçişi için kullanılmıştır ve İstanbul'un tarih boyunca bir ticaret merkezi olmasını sağlamıştır. 1. 2. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 109 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.